Denizli Pamukkale ilçesi Uzunpınar mahallesindeyiz. bin yüz yetmiş rakımda Bekir Donat bahçesindeyiz. Ne için geldik buraya? Kaman'ı tanıtmak için. Kaman biri tanıtmak için. Kaman en iyi yerlerden biridir. Kaman'ın sülüklerini görüyorsunuz. Evet, Kaman'ın sülükleri hala daha üzerinde. Bu sülükler doğalı on beş gün falan oldu. Bu aynı zamanda Chandler'ın doğan e, cevizlerini de tozlar mı tozlar. Evet, şurayı görüyorsunuz. Kaman bir üçlü, üçlü, dörtlü, ikili oldukça bereketli bir ceviz. E, bu e, Kaman birler yaklaşık Chandler'larla hemen hemen aynı zamanda uyanıyor. Bir iki gün önce olabilir. Chandler bir Mayıs'ta, bu da e, yirmi sekiz Nisan gibi uyanıyor. Ama bunun özelliği şu. Bol miktarda erkek çiçekler veriyor. Bak bunlar, bunlar görevini tamamlamış. Bir kısmı da burada dökülmüş. Bir kısmı da dökülmüş. Peki hala daha erkek çiçekler mevcut mu? Mevcut. Şunlar hala duruyor. Şurada üçlü kamanı görüyorsunuz. Şuraya doğru geliyoruz. Şurada oldukça beş altı tane sülük var. beş altı tane sülüğün içerisinden açılmayanına bak. Açılmayanına bak Mehmet dayı bak. Sülükleri görüyor musun? Açılmamış. Bunun anlamı şu. Hala daha ben e, dişi çiçekleri tozlarım diyor. Oldukça güzel. Ve yukarısına doğru kamanın şöyle baktığımızda yukarıda da toz verecek çiçekler, erkek çiçekler, uzun uzun sülükler oldukça mevcut. Peki Yaşar Aydoğdu, Kaman'ı niye tanıtıyorsun? Kaman en iyi yerlerden. Kaman hemen hemen her sene e, genelde ceviz verir. Kaman'ın yaklaşık altmış yetmiş civarlarında ceviz bir kilo gelir. Peki bir kilo cevizden ne kadar e, bir kilo cevizden ne kadar kamanın içi çıkar? Yüzde altmış çıkar. Yani bir kilodan altı yüz gram kaman çıkar. Evet, kamanın şu anda e, birinci kamanda durum oldukça güzel ve net. Şöyle sülüklerin hala daha tepesinde olması artı. Yani Mehmet dayı çoğaltacaksan kamandan çoğalt. Maraş on sekizden çoğalt. E, Denizli kepirinden çoğalt. Yani bunlar revaçta, milli takımda, ilk on birde bunlar oy-, oynar mı? Oynar. Tavsiye eder misin Yaşar Aydoğdu? Tavsiye ederim. Şimdi öbür kamanın yanına doğru gidiyoruz.
Evet.
Yani başka bir kamanın yanına geldik. Başka bir kamanda bak. Bakın. Bak Mehmet dayı, sülüklerin durumu. Daha bu toz verecek. Açılmış mı? Açılmamış. Gayet oldukça güzel. Ba- başka bir e, sülük de şurada. Sülükün anlamı ne Mehmet dayı? Erkek çiçek. Bak hala daha canlı. Şu oldukça canlı. Ha, kaman bir aşağıya doğru yayvan yayvan yürür ama Bekir Donatus'tan bunu gayet güzel bir şekil aldırmış. Bu aşı. Evet. Kamanı neden tanıtıyoruz? Kamanın verimi iyi. Yerli yağ oranı oldukça yüksek. Yani şuraya doğru gel bakalım. Kamandaki verim. Bu kaçlı? Bak bakalım. Kaman dörtlü. Yani çirkin kral dedikleri kaman bu. Kamanın yüksek rakımlı yerlerde bol miktarda meyvesi olacak ve bazı çatırları da bu tozlayacaktır. Çatırla daha doğuyor. Bu sülüklerin dökülmesi daha bir hafta daha on gün daha sürebilir. O zamana kadar işlevi tamamla. Yani kaman bir tavsiye edilecek yerli çeşitlerden bir tanesidir. Evet, videoyu fazla uzatmıyoruz. Şu Abdurrahim Karakoç şiiriyle bitiriyoruz. Sen bizim dağları bilmezsin gülüm. Hele boz dumanlar çekilsin de gör. Her haftası bayram, her günü düğün. Hele yaylalara çıkılsın da gör. Bilmezsin ovalar nasıldır bizde. Kanılar yollarda, yoncalar dizde. Saydıklarım damla değil denizde. Hele bir ekinler ekilsin de gör diyoruz. Denizli'den, Uzunpınar'dan, bin iki yüz yetmiş rakımdan, Bekir Donat Bahçesi'nden herkese sevgiler, saygılar, selamlar.
Ağzına sağlık.